Selamünaleyküm arkadaşlar. Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Mutfağımız geldi. Mutfağımızı takıyoruz. Kolay gelsin Emre, ne var ne yok.
İyi abi.
Arkadaşlar Emre Trabzon Araklı'dan. Ee, o da bir muhabbet kuşu hobicisi. Bu da yeğeni, abisinin oğlu. Sağ olsunlar mutfak takmaya geldiler. Emre, buranın suyunu kapatamadık. Nasıl tam olarak kapatacağız?
Abi buranın suyu bana oldu.
Nasıl olacak o iş? Haydi bismillah. Aha döndü vallahi.
Şey nerede? Mutlu ve
Arkadaşlar mutfak yaptıracaktım. Ben Emre'nin <laughs> normalde mutfak yaptığı, mermerci olduğunu bilmiyordum. Ya mutfak yaptığını bilmiyordum daha doğrusu. Dedi, abi dedi sen dedi niye dedi başka yerden dedi şey yapıyorsun dedi, ben yapayım sağ olsun. Ee, mutfağımız hazırlandı, tezgahımız. Şöyle güzel de bir M D F yaptı. İçi tamam mı bunun?
Hı hı.
Adam raflı raflı yapmış ya, tam istediğim gibi. Derin mi bu? Biraz sanki derin değil mi? Güzel. Buraya tencereleri koyacağız. Büyük ihtimalle bu alt tarafı ben tohum filizlendirmede kullanırım.
Yani karanlık oldu.
Karanlık olur, rahat olur.
Teknede de yapacaktım, istemedim. Daha
Çekmeceye ne gerek var abi? Boşuna alan dolduracağız.
yani.
Şuraya bir bakalım. Burası da aynı raf. Burası boş olacak arkadaşlar. Çünkü bulaşık yıkarken ben gireceğim buraya rahat bulaşık yıkayabilmek için. O yüzden burayı boş yaptık. Ama suyu bitiremedik. O nasıl olacak orayı çözemedim.
Dur dur.
Takılır değil mi bu? Bu arada şöyle de göstereyim. Bunların videosu başka zaman gelecek. Kafeslerimiz geldi. Bunların videosu başka zaman gelecek arkadaşlar. Onu oraya takacağız. Orada orada. Güzel.
Tamam.
Küfür etme. Video, videoya atacağım oğlum bunu.
Ağzı ağzı dolacak değil mi?
<laughs> Biz söverik ha.
Aynen.
Küfür etmeyin ama söverim.
Aynen.
Şey var ya, Ergenekon şeyinde bir tane Rizeli bir adam var. Ben küfür etmem ama söverim.
Aynen.
Sövdüm mü de bizim oralı gibi söverim. Ofli Mehmet var bak, o tercüme yazsın size. <laughs> Arkadaşlar Emre bu arada Araklı'da bu işi yapıyor. Hani bu bölgede olup da ee, böyle mutfak tezgahı, dolap molap böyle mermerlik bir iş yapmak isteyen olursa e, açıklama kısmına Emre numaranı bırakabilir miyim? Tamam, Emre'nin numarasını bırakacağım. E, bir de Emre güzel bir iskonto yaptı bize sağ olsun. Uygun bir fiyat çıkarttı. <laughs> Emre her şeyi yatırım öyle deme kardeşim.
Tabii canım.
Yani yarın bir gün bir, yarın bir gün bir rainbow hoşuna gider benden.
Tabii abi yarın. Yani.
Tamam mı? Anlıyor musun? Bu işler hep böyle Emre. <laughs> Ya görüyorsun temizle çalışıyor. Islattı hemen. Onu diğer tarafa döndürmen gerekiyor değil mi? Dönmez. Öbür türlü yapsan ne olur?
Nasıl? Olmaz.
Takamaz mısın? Ha, diğer tarafa bakıyor öyle.
Böyle tamam bak.
Ha. Şöyle ufaktan ben kuşları da bir göstereyim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyoruz gençler? Bu kısımdaki erkeklerin yüzde doksan beşi hazır arkadaşlar. Şuradakilerin aşağı yukarı kuşlarımın, yani muhabbet kuşları anlamında muhabbet kuşlarımın yüzde doksan beşi genel itibariyle hazır. Yani şu anda eşlesem çok rahat yavru yumurta verirler. Ama tabii biz e, Eylül'ün yedisini bekleyeceğiz. Şu anda planımız o yönde. Sultanlarımız burada. Bir üzücü bir haber var bu arada. Sultanlardan bir tanesini kaybettik. Adapte olamadı. Ağır bir tüye girdi. Çıkamadı hayvan. Yapacak bir şey yok. Şu anda elimizde yirmi bir tane sultan, yirmi iki taneydi, yirmi bir tane sultan kaldı. Bu arada e, bugün iki tane kuşu çiftleşirken yakaladım. Bir şu telde olan ve şunu arkadaşlar şurada zina ederken yakaladım şerefsizleri. Oğlum biraz daha beklemeniz gerekiyor. Biraz daha bekleyeceksiniz. Ee, zaten şurada white face var görüyorsunuz. Ee, şurada bir grey var, yanında pearl var. Onların daha vakti var. Sultanları direkt eşlemeyeceğim. Yavaş yavaş eşleyeceğim. Yani hazır olduk ama şunun ikisini bir eşleyeceğim. Onu kesin eşleyeceğim. Evet. Buralarda bizim kurutma yerlerimiz. Malum havalandırma çalışıyor. Şuradan açık. Terlediğimiz zaman Emre, terlediğim zaman bak atleti görüyorsun. Şurada atlet. Burada tişörtüm. Buralar kurutma yeri abi, havalandırma var sürekli. Rüzgar esiyor.
Ya bir de benim şu anda burası nemli. Rize geneli nemli. Ee, çok sıcak değil belki ama nemli. E, mecbur kuruması da geç oluyor. O yüzden böyle bir çözüm bulduk. Bakalım inşallah olur. Bakayım şunun suyunu açsak gelir mi? Oo, bu çok aktı ya.
O hiç kapalı. O bana bana da bir arıza var ama
Neyse taktık en azından.
yok, ben taktım onu.
Ya daha bu saatten sonra sızdırmaz.
Oraya. Tamam, bunu sen tut, ben bunu ayarlarım. Tamam. Ya bu kapak açılır mı? Açılır o. O önden.
Burası benim çalışma alanım olacak değil mi? Ayağımla gireceğim buraya.
Evet.
Güzel. Suyun yukarıda olması sıkıntı değil. Nasılsa tazikli, fark etmiyor.
Ya şimdi ona ona dediğim gibi abi.
Yok yok sıkıntı değil, benim için daha iyi hatta. Ya şimdi suluk yıkıyorum ya zaten.
Yani
Suluk yıkarken yukarıdan ivmeli gelmesi, hızlı gelmesi benim için daha iyi. Daha çabuk temizlenir.
tamam, yok yok. Yani birçoğu tarzı yapması daha iyi.
E, tabii tabii.
Ama tabii o dediğim aparattan olsa e, daha şey olur.
E, yapacak bir şey yok.
La mutfağın içinde yıkayabilirsin.
Haydi bismillah.
Lan nazar ettiniz gene ha.
Vallahi nazara geldin ha. Oğlum daha kimse izlemedi, dur.
Evet. <laughs>
Daha videoyu pazartesi günü atacağız. Bugün günlerden cumartesi. Ayın on dördü.
Evet.
Cumartesi. Henüz ama videoyu büyük ihtimalle pazartesi veya salı atarız.
Bir de
Çarşamba günü de güzel bir Rize vlog serisi gelecek arkadaşlar. Rize'nin güzel yerlerini tanıtacağız size. Ufak bir e, gezintimiz var Rize içi.
Yani
Trabzon'da güzel yeri var mı Emre?
ne var?
Trabzon'un. Neresi var güzel yerleri?
Niye abi?
Bize biraz Trabzon'u anlat ya.
Ya biz şimdi gurbetçi olarak gelmediğimiz için bize her yer aynı geliyor.
Her yer aynı.
Yani gurbetçiye uzun geliyor, bilmem ne.
Ya bırak Uzungöl'ü ya. Arabistan'ın başkenti, boş versene.
Bilmem nasıl, bilmem nesi. Benim için her yer aynı.
Doğru diyorsun. Bu bölgede doğup büyüyen adam buranın nimetlerinden faydalanmıyor.
Aynen. Bura hep aynı geliyor.
Yani ben diyorum dört senedir Rize'deyim. Ondan önce de Katü'de okudum Trabzon'da mesela. dört beş sene Trabzon'daydım. Trabzon'da doğma büyüme bir adamdan daha iyi Trabzon'u bilirim. Yani Beşikdüzü'nden Of'a kadar. Evet şimdi boyunu ayarlıyor Emre.
Serdar, maç düzgün tak, bunu duvara sabitleyeceğiz.
Yerden su almasın diye. E, bunu da aslında yere doğru yaptırdım da yüksek yaptım ki yerden yüksek değil mi?
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ha, o yüzden.
Ayarlanabilir oldu.
O yüzden.
Ya bir de şimdi ben buraya su basacağım ya. Buranın yüksek olması o yönden avantaj benim için. Yani su bastığım zaman alçak olsa içeri itemez.
Daha da yüksek olsa dolapların o zaman dolap hiç koyma. Dört tane ayak koysaydın daha iyiydi.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Ya buraya biraz dikkat edeceğim.
Aynen öyle. Oğlum kameralardan bu kadar çekinme ya. Sen YouTube izlemiyor musun?
İzliyorum.
E izliyorsun tamam işte, bir tane videoda YouTube'da bir video gözükeceksin. Bu kadar basit, çok zor bir şey değil.
Ne yapıyorsun ya?
Benim yüz altmış tane videom var. Emre sen benim videoları izledin değil mi daha önce?
Ne yapıyordum abi?
Benim videoları izledin değil mi sen? Biliyorsun YouTube kanalını.
Tabii.
Ha. Çünkü bazıları var, tamam mı? Instagram hesabını biliyor. YouTube'u hiç bilmiyor. Bazıları da Insta- YouTube'u biliyor, Instagram'ı hiç bilmiyor.
Abi ben hatırlıyorum.
Ya merak edip de insan bir sağa sola bakar böyle adamın.
Ben hatırladım izliyorum. Dün mesela dün akşam ne izledim? Ee, erkeklerin yanına dişi attım galiba. Yok, dişilerin yanına erkek attım.
Onu, onu atalı çok oldu. Yo ha yeni attım onu.
Ne yaptın onu?
Bir hafta olmadı, doğru.
Ondan, ondan önce er, erkeklerin yanına dişi atmıştın galiba.
Tabii daha ikisini de yaptım.
Ha.
Ama bir şey diyeyim mi sana? Dişilerin yanına erkek attım ya. O var ya, o video daha az izlendi ama bence izlenmesi gereken video. Yani benim dişilerimin halinin vahimeti çıktı ortaya maalesef. Evet. Emre şimdi işini yapsın. Bitirdikten sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar. Baba hazır. Dursun sigara ya, ne olacak? Babayı hazırladık. Emre sağ olsun. Kardeşim Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Teslim ettik malımızı.
Bakın şöyle göstereyim. Burası boş. Ben buraya gireceğim böyle. Tamam mı? Ayaklarımı sokacağım içeri. Buradan bulaşık yıkayacağım. Tezgahımızda burası iki, e, tezgah iki metre on santim değil mi?
O civarda.
Yani şuradan bir tık ileride, şuradan da bir tık ileride, yani tam biraz daha uzakta, biraz daha uz- uzattık. Böyle gayet güzel, gayet yakışıklı. Şöyle de gösterelim. Bu arada şeyimiz, dolabımız şöyle, kendi kapanıyor. Ne, ne diyorlar? Viren mi? Ha frenli, frenli. Şu şekilde. Oğlum bu böyle çok lüks değil mi? Şu kulplar.
Olsun abi, ne olacak yani? Bu haftanın çok gücü yaptırma.
Ne lan burası üretimhane. Burayı yaptık şöyle. Gayet güzel. Buraya işte malzemelerimizi koyarız. Tabii ki ince bir temizlik yapmamız gerekecek buraya. İşlerine falan. Emre çok teşekkür ederim.
Neden abi?
Dostum sana da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani elinize emeğinize sağlık. Trabzon'dan geldiler.
Kullanmışlar bizi, bizi unutmazsın işte kullanmışlar.
Arabayla. Seni, seni niye unutayım oğlum? Seni, sen, seni yaptığın kıya babam yapmadı bana. Öyle demeyelim de yaptı da. Yani ee, Yakınlarımız yapmadı diyelim daha doğrusu. Şey de güzel. Bir özelliğini göstereceğim arkadaşlar. Teknoloji. Şimdi şöyle açıyoruz değil mi? Bak şöyle bir şey var burada. Bu tıpasıymış bunun. Şöyle. Dur, sokamadık yerine. Şöyle. Şimdi şöyle bastırdığınız zaman burada su birikiyor. İşte sıcak suyu falan buraya takıp değil mi? Bulaşığımızı burada yıkayıp duruladıktan sonra buraya koyup şöyle açıp hop şu şekilde geri koyabiliyoruz. Suyumuz da gayet güzel. Tek çıkış zaten doğalgaz olmadığı için burada tek çıkış şeklinde verdik. Evet. Emre var mı söylemek istediğin? Bu arada Emre Araklı'da muhabbet kuşu üretimiyle ilgileniyor arkadaşlar. E, Trabzon Araklı'daysanız e, Emre ile iletişime geçebilirsiniz. Güzel kuşları var. Gerçekten benim beğendiğim. Hatta benim e, bir ara çok kişinin istediği bir e, turkuaz renkli bir erkeğim vardı. Hatırlıyor musun? Sana verdim. E, o kuş da Emre'de şu anda. Ama ilk sezonda çok iyi yavru alamadın ondan. Ben otuz üç tane yavru aldım bir sezonda ondan.
Bizim işimizde e, eşya atarken bir yanlışlık yaptık. Böyle bir fazla bir yavru alamadık. Ondan sonra tabii tabii.
Yeni sezonda alırsın inşallah.
Yani yeni sezona hazırlıyoruz kuşlarımızı.
Hadi bakalım inşallah. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Mutfak tezgahımızı yaptırdık. Çok da güzel oldu. Benim de çok da içime sindi. Emre'nin de içine sindi. Şu anda kendi yaptığı <laughs> tezgahın, tezgaha doğru bakıyor. Ee, umarım güzel günlerde, iyi günlerde kullanmak nasip olur. Kendinize çok iyi bakın. Serin, ince nemli bir Rize akşamında bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.